Değerli izleyenler, sabah saatlerinde Karasu Devlet Hastanesi'nde gerçeği aratmayan bir yangın tatbikatı gerçekleştirildi. Dumanı görenler ilk olarak operasyon birimine aktardı ve operasyon birimi ise 112 Acil Komuta Merkezi'ne yaptığı ihbarla bölgeye dakikalar içerisinde itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. İşte tüm süreç bundan sonra başlamış oldu ve bölgeye gelen itfaiye ekipleri hemen yangın noktasına merdiven uzattılar ve o noktadaki ilk kişilerin tahliyesi de böylelikle başlamış oldu. Yine aynı noktada dumandan etkilenenler ise acil birimine sevk edildi ve burada da o dumandan etkilenenlere müdahale edildi. İşte tüm bunlar yaşanırken çevredeki vatandaşların ise bu tatbikata ilgisi yoğun oldu ve o anları cep telefonuyla saniye saniye kaydettiler.